Evet arkadaşlar, yepyeni bir videomuz, Brawl Stars videomuz ile beraberiz. Yanımda hiç kimse yok. Kutu. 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 Hoş geldi.
You can't resist my charm.
Kalbime iniyordu arkadaşlar. Yeni sezon geldi. Arkadaşlar. En sonki videoma da baktığınız sürece anlamışsınız ki ben buraları yani hepsini alacağım ve açacağım. Yani arkadaşlar. Bir de Server Surf etkinliği de geldi. O zaman maç başlayalım arkadaşlar. Bu yıl çok kupa kasmam lazım benim. Ama ilk önce arkadaşlar benim bir tane oyuncumu 1000 kupa yapmam lazım. O da ya Edgar'dır ya da Shade. Ya Edgar ya Shade.
Don't mess with me.
Bak geliyor. Oo. Alacak. Aldı. Aldı alacak. Oh! Ya. Abi ya. Olmadı. Evet arkadaşlar, bu yıl artık kupa yolundan 1000 kupa yapacağım. 1000 kupa ben yaptım da ilk önce yani 22.000 falan yapmam lazım. Yani. Arkadaşlar izliyorsanız da abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir abone bile çok değerli.
Ben bittim. Şöyle. Arkadaşlar, bu el kazanacağım. Ve arkadaşlar, yani şu anda biraz zar zor video atıyorum. Yoksa video atmayacaktım yani arkadaşlar. Buna göre her gün atmaya çalışıyorum da okullar açılıyor. Hop. Oy. Oyun. Ah. Hayır. Hani
Don't mess with me.
bak ne kadar vuruyor. Sen öyle yine ne yapıyorsun? Bu ulti kullanamadım.
No, I'm in charge.
Ben artık Mortis'i alıyorum. Arkadaşlar ya. Güzel bile başlayamadık bir videoya.
Have much fear. Mortis is here.
Oo.
Slice and dice.
Mortis'in şansını diyecektim.
Fortified.
Oo. Oğlum. Bak. Git.
Have much fear. Mortis is here.
Ben ya. Şey nerede acaba? Arkadaşlar. Bir şey göstereceğim size. O zaman topu kasamıyorum. Oo. Çok güzel olmuş.
Let's go get him.
Ellinin kostümü. Bu el galiba arkadaşlar iyi olacak.
Telefonun yok mu?
Arkadaşlar. Haydi haydi haydi. Haydi. Oo. Oo, kaç. Kaç. Hı. Oo, çok vuruyor, çok vuruyor. Burada kimse yoktur. Oo.
Oo. Hadi orada. Dal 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 dal. Bak bir tane girip kırtırım ben. Ha. Senden her şey güzel olur. Çok güzel olur. Nerede bu ya? Adam uçtu ya. Ultimi şu anda kullanmak istemiyorum. Ah! Oo. Ya. Üçüncü, dördüncü olduk. Yine iyidir. Hepsini birazcık tez. Aa, şükür aldık. Evet arkadaşlar. Bak. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Oo, 8 yazdı. 8. 8. Oh! Hank geldi sandım. Abi. Hank gelmedi. Hank'ım yok. Ya. Şansım hiç yok arkadaşlar. Şansım hiç yok arkadaşlar ya. Bir tane Star Drop açasım var şu anda ama biriktirdiğim için açamıyorum. Hepsi sizin için arkadaşlar. Aa, zıplatıyor, çok iyi bu. Zaten zıplatacak da. Yani başka ne yapacak da. Ben de geleyim mi araya? Mortis'in canı çok az. Hop! Yani kaç şimdi. Oh! Ben olsam kaçarım. <laughs> Gel buraya. Zıplaya zıplaya geliyorum. Ne? Yine. Bak bir ulti bana atsaydı.
Oo, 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 oo.
Let's do this.
Oo. 898 kupa ya. Arkadaşlar, dün en son oynadığımda düşürdüm. 900'den daha fazlasını yapamadım da bugün yapacağım. Bugün yapacağım.
This is so lame. Back on the grind.
Bugün yapacağım arkadaşlar. Bak çok vuruyor. Ha, sen uçuyorsun da ben uçamıyor muyum?
Leave me alone.
Oo, kaç. Oo. Son bir saniye. Gel.
Try harder.
Yapamadım arkadaşlar. Yapamadım. Eksi bir yedik.
I could do this if I wanted to.
Çok fena çıksınlar ama uçamıyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, sadece ben mi bunu fark ettim? Önceki yıl yani 2025'te ve 24'te şey oldu. 7 tane 10 tane falan oluyordu. Ama bu yıl 3 tane. Yani 3 tane hediye veriliyor. Önceki yıllarda da 3 tane veriliyordu. Ama her maç kazandığında veriyor. Her 3 maçta bir kazandığında. Kazan. Aa, kaç.
Leave me alone.
Dol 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 dol. Juju var. Juju. Arkadaşlar. Juju.
Don't be salty.
Son saniye arkadaşlar. Son saniye. O benim kilimdi. Beşinci benim. Beşinci benim. Uzman Naru. Kim ya?
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar. Neyse.
Can't believe I have to do this.
Bir de arkadaşlar yarın Seyani ile video gelebilir.
Neredeydi bu? Evet, burada. Shelly. Shelly, Shelly, Shelly. Haydi.
Don't touch the star.
Oo, al al.
Big yikes.
Kaç. Oo. Hayır, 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 hayır.
Tamam, hallederiz ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.